Akın akın geliyorlar. Akın akın. Abi festival alanına geldik. Burada çantaları arıyorlar. Güzel gözükmüyor ya. Abi komaya girerim ben bunu yersem. 42 milyonluk Ukrayna'nın görüp görebileceği ve sizlerin de görebileceğiniz Ukrayna'daki en büyük festival. Tam 6 senedir yapılan, sadece geçen sene yapılmadı. 2019'da 550 bin biletli festival severin katıldığı tam 7 gün süren Ukrayna'nın en büyük festivalinin ilk gününden herkese merhaba. Akın akın insanlar geliyor. Yaklaşık 100 bin kişinin bugün gelmesi bekleniyor. 100 bin kişi register yapmış. Daha da fazla şu anda biz bile bilet almaya çalışıyorduk, alamadık. Saat şu an 7.30 ve bugün gece 12'ye kadar devam edecek. İnanılmaz fazla insan görüyorum. Çok fazla bir kalabalık var. Herkes eğlenmek için burada. Biz de gelememiş olan veya Türkiye'den bizleri izleyen herkes için size ortamı yaşatmaya, eğlendirmeye, bu festivali göstermeye devam edeceğiz. Hello. Hello. Abi ben mikrofonu alayım. Gördüğünüz gibi insanlar çok sıcakkanlı. Böyle röportajlar falanlar filanlar başlamadan önce. Şimdi arkadaşlar bu videoyu ilk izleyenler için ilk videonuz olabilir benim kanalımdaki. Instagram hesabımı bırakıyorum. Instagram'dan takip ederseniz tam festival günü canlı yayınlar, hikayelerle sizi bu atmosferi yaşatmaya çalışıyoruz. Oradan takip ederseniz daha detaylı güncel olarak da görebilirsiniz festivali. Şimdi yavaş yavaş içeri girelim. Bir önceki festivalden <laughs> bir nargile firması bana bir tişört hediye etmişti. Bir önceki festivalde bu cuma günü yayınlanacak. Bu videoda bir dahaki cuma yayınlanır. Belki de hepsini aynı anda yayınlarım. Festival festival gezmeye, sizlere Ukrayna'nın yazın hayatını göstermeye devam edeceğiz. Girişte çok konuştum biliyorum. O zaman yavaş yavaş festival başlasın. Bu arada bir dakika dur. Bu videoda bir misafir oyuncumuz var.
Oyuncu. <laughs>
Türkiye'den MasterChef'imiz geldi.
Arkadaşlar selam, ben Uğur Kardeş. Bu videonun da, daha doğrusu bu festivalinde bütün yemek yerlerini ben çekeceğim. Benim kanalımdaki arkadaşlar Samet'e, Samet'in kanalındaki arkadaşlar da kendi kanalıma beklerim. Şimdiden iyi seyirler. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Festival boyunca beraber olacağız. Yemeği o, eğlenceyi ben çekeceğim. Onun kanalında açıklama kısmına bırakacağım. Türkiye'nin ilk MasterChef'i takip ediyorsunuzdur zaten. Bay bay.
Abi festival alanına geldik. Burada çantaları arıyorlar. Dışarıdan yiyecek içecek sokmak yasak. Festivalin birinci ve ikinci günü insanlara buranın ne kadar mükemmel bir atmosfer olduğunu göstermek için ücretsiz. Diğer günlerinde ayrı ayrı ücretleri var veya bir bilet alarak tüm şeye girebiliyorsunuz 5 gün boyunca. Yani ilk 2 gün ücretsiz, sonraki 5 gün ücretli. İlk 2 gün 12'ye kadar, daha sonraki günlerde 2'ye kadar. Tabii bu sizi ilgilendirir mi bilmiyorum. Belki seneye gelecek arkadaşlar için veya bu videoyu izleyip hala gelmek isteyen ne zaman yayınlayacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar için faydalı bir bilgi olabilir. 5 farklı yerde sahne var. 5 farklı sahneyi de sizlere gösterip tanıtmak istiyorum. Aynı zamanda kendim de ilk defa Atlas Weekend'e 2 senedir Ukrayna'dayım. Geçen sene Atlas Weekend yoktu. Ben de ilk defa katılıyorum. Çok heyecanlıyım. Heyecanım ses tonuma yansıyordur. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Eğlenirken de sizleri olabildiğince bilgilendirmek, eğlendirmek ve birçok insanla tanışmaya çalışacağız. Festival başlıyor. Nereden bir influencer, YouTuber çıkabilir? Ve Uğur Kardeş bugünkü konuğumuz.
Arkadaşlar Atlas Weekend'e geldik. Yemek yiyeceğim diye geldim. Allah büyük neler yiyeceğiz. Ama çok güzel içeride. İçeride aşırı kalabalık.
Ya Uğur, bir şey sormak istiyorum. Uğur, sana bir şey sormak istiyorum. Ya bu yaşına kadar birçok festivale katılmışsındır.
Evet.
Var mı abi böyle kıyaslayabileceğim bir festival?
İçerisini daha görmedim, bilmiyorum. Ama Summerland çok iyi. Summerland çok iyi.
Bakalım Summerland kadar var mı?
Bir de bir festival söyleyeceğim. Adını söylemeyeceğim. Senin bilen takipçilerin %100 vardır. Arkadaşlar bir çölü kapatıp sadece 2 tırda yapılan bir festival var. Tırlarla insanlar gidiyor ve 4 gün orada kalıyorlar. Sadece içeride yapılan şey takas yöntemiyle içecek alabiliyorsun. Örnek veriyorum, ayakkabını veriyorsun, su alıyorsun, tişörtünü veriyorsun, bir şey alıyorsun ya da yerleri temizliyorsun. O gün içilen içkileri temizliyorsun. Bir şey alıyorsun. Bu festivali bilenler de alta bir yorum yazsın. Bakalım kimler, ben de bakacağım videoya.
Ben bilmiyorum bu arada bu festivali.
Bunu %100 bilenler vardır, %100.
Bakalım.
Çok iyi festival.
Burada gördüğünüz gibi çeşitli şov... <laughs> Şunu çekeyim.
Şovlar mı?
Hanukkah, oh Hanukkah, come Light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round.
Evet şefim, yemek kokuları geliyor mu yemek kokuları?
Şu an evet. Ama baksana. Şuraya bak.
Gel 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 gel. Sor. Bak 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 hocam. Sana bir sosis böyle komple yedireyim mi?
For each night they shed a sweet light to remind us of days.
Abi şunu söyleyeyim ya, bu kadar insan geliyor da nasıl geri çıkacağız bilmiyorum. Çünkü 3-4 saat boyunca sürekli her dakika 1000 tane insan geliyor. Her dakika 1000 tane insan geliyor. Yani giderken bayağı zorluk olacak gibi. Sanırım geçen sene de bu festivalin yapılmaması dolayısıyla şu anda 1 milyon kişi olacağız. Ben de storylerle konum attım ama arkadaşlar çok da şey ettirmeyelim. Hepimizin gelmesine gerek yok. Ben size anlatacağım zaten. Bu festivali kaçıranlar için de yaşatmaya devam ediyoruz. İlerleyelim.
Night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!
Here on your question.
Aha. Abi kendin Kiev Radyo'ya you will ask question, I can ask my own question and I will get answer.
Yeah, yeah.
Abi
But on music, only music answer.
aha. Abi sen bir soru soruyorsun, müzik olarak cevap veriyor sana Kiev Star Radio.
Understand?
Deneyelim, I will try.
Try
Hello. Can I ask in English?
music, yeah, yeah. And you can ask on your head.
Ben de zannettim, ben bir dakika dur. Ben dedim ki ne teknoloji yapmışlar, ben düşünüyorum işte falan, soru soruyorum, ona göre müzik getiriyorlar falan. Meğerse şeymiş, kafamda düşünecekmişim. Müzik, yani sıradaki şarkı senin olsun var ya, aslında oymuş. Bu videoya 1000 yorum gelecek mi? Sorun buydu. Nah gelir diyor. <laughs>
Also, you can download Kyivstar Radio, and I will make you mesh tattoo.
Aha. But my phone is there now. How can I download application?
You have friends?
Can you download application Kiev Star Radio?
Yeah, yeah.
Kiev Star Radio.
And you know.
Şu an hocam uygulama indirdik. Okay, he download. What I will get?
No, I must see.
She download. Can you download? Abi şöyle bir şey var. Bu uygulamayı indirirsen sana bir tattoo yapacağım dedi. Tattoo yapmasını istemiyorum da nasıl bir şey yapacak merak ediyorum. O yüzden.
I need free tattoo.
Free tattoo only for downloading Kyivstar Radio.
He has no phone. He is from the cage.
Ah, okay.
<laughs>
Really I don't have right now here phone.
No, no, not tattoo, but sticker.
Hiç memnun kalmadım.
But Zirka Stories.
What is this?
Stories Star.
I know. I know, I am story star bak.
I am zaten star.
I am star zaten bebeğim.
<laughs> He is the first master chef of Turkey.
Really?
Yes, first master chef.
Look. Radio.
Only for you and you.
Okay, thank you.
Hadi, gel yapıyor gel. Hadi.
Ya yapacak tabii.
Okay. This.
Cat.
Oh, so many cats.
Oy боже мой.
Cat is okay. I like cat.
Cat, yeah?
No, like this.
Cat, yeah?
Yeah, you see it.
And cat for you.
Thank you so much. Thank you so much.
I will do.
Okay. Ya ben hala şu anda festival bangır bangır devam ederken ben burada ne yapıyorum diyorum.
How much you give me? Anlamadım ki. She don't understand.
Diyor ki how much money you will give me after with for this tattoo?
Yeah.
For this tattoo, only one tattoo.
Yeah.
Hı.
Okay, <laughs> I not understand you again.
Gel gel gel. No.
<laughs> It's cat for Master Chef.
Mikrofonu yapacağız.
Yeah.
MasterChef kedisi.
Yeah.
MasterChef cat.
From Kyivstar.
Wow.
Yeah, it's cool, really cool.
Yeah, thank you.
You're welcome. And your turn.
Thank you so much. Thank you so much.
Bedavadan
And
I don't want.
Ukrayna'da da dövme yaptırmadım demem. Devam ediyoruz.
It's enough. One is enough. Bir tane yeter. Next time.
okay. Goodbye, goodbye, goodbye.
Abi nasıl koktu ya? Oğlum bunu yiyebilir miyiz? Abi komaya girerim ben bunu yersem. Abi sonunda 5 dakikalık arayış sonunda ilk sahneyi bulduk sanırım.
Ну что, продолжаем?
İlk sahneyi de ben niye bağırıyorsam mikrofon var zaten.
Киев, вы там? Да.
Abi galiba ilk sahneyi bulduk. Vallahi bulduk galiba ilk sahneyi.
Гучніше, гучніше, не чую. Ой, спасибо вам большое. Друзья, а знаете что? Мне кажется, вы так круто рулите сегодня. Девочки рулят? А мальчики рулят? Oh, yeah! Atlas Weekend рулит! Встаньте в позу. Крупный план. Ты леди босс, а? Here's now. Взгляд как пуля. Спрячь за очки. В этом городе рулят девочки, девочки, девочки. Девочки рулят.
Дайте мені, будь ласка, два Havana Club Cuba Libre.
Можно просто было сказать Cuba Libre, that's all.
Добре, <laughs> добре.
If you want to speak English, it's no problem.
Oh, it's great, it's great. So. Arkadaşlar içki fiyatlarını da sizlere göstereyim. Böyle bir kokteyl 100 grivna aslında.
Only card.
Only card, yes.
If you want to give me tips in this box.
Abi şunu söyleyeyim, ön kameraya geçtim. Barda ses çok. Abi festival alanında sadece kartla alışveriş yapabiliyorsunuz. Nakit kullanmanız yasak. Yani nakit kullanamıyorsunuz. Gördüğünüz bir şey almak istedim, nakit veremedim. Arkadaşım kartıyla ödedi. Yapacak bir şey yok. Oğlum burada cağ kebabının ne işi var la? Bu sistemi kim öğretti hocam size? No sauce, nothing, only meat.
Only meat.
Only meat.
Okay, with lavash.
Aha. Ya. Abi burada cağ kebabını gördüm. 2 senedir burada yaşayan biri olarak ve Türk kebabı yaptık dedi. Çok ilginç. Ben de şu cağ kebabını sizler için bir deneyeyim dedim.
Dediğine göre kuncur kanka buradaki gezen bir balığın adı. Balığın olduğu için de lavaşların hepsi siyah.
Abi nakit geçmiyor. Çok ilginç.
Türkçe konuşsam olurdu ya, o kadar zorlandım.
Oo! Sen Türkçe biliyor musun?
<laughs> Biliyorum ya.
Tamam, bu lavaş neyden yapılıyor?
Kuncuttan, kuncutlu lavaş.
Ama kuncut ne?
Küçük küçük meyve, küçük küçük.
Yaban mersini, yaban mersini aga. Taze yaban mersini bu renk.
Hayır be, taze yaban. Hayır be.
Abi.
Meyve diyor, sebze demiyor ki.
Çok zorlandın ya.
Bak gösteriyorum bir dakika, yaban mersini.
Neden konuşmadın bizle o zaman?
Siz Türkçe konuşmadınız ya orada. Ben nasıl
Ya biz Türk'üz be.
Ama hani global dil, hani İngilizce ya, yurt
konuşayım sonra?
Hayır.
dışına çıktığımızda İngilizce konuşuyoruz.
Adamın konuştuğu dilin Türkçe olduğunu bile anlamamış kız. Öyle bir konuşuyorlar ki, öyle bir kötü böyle bir
This okay? Kuncuk.
Aha evet.
Türkçeyle konuşuyorlar.
Bak yaban mersini aga, kuncuk işte.
Oha!
Ya.
Ya bir de kesin kalamar diyor.
Ya.
Ya bırak, al bunun madalyasını.
Ya vallahi.
Sök madalyasını, sök. Abi festival herkesin kafasını güzel yapmış şu anda.
Kanka en azından kuncurun Ukrayna'da şey olarak anladık yani. Hani yaban mersini olduğunu Ukrayna dilinde anladık.
Abi. Evet.
Ukrayna'ya geldiğinizde anlamanız gereken ikinci şey kuncur yaban mersin demek arkadaşlar.
Abi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben sordum. Cağ kebabını gözümüzün önünde kesecekseniz dedim, almak istiyoruz dedim. Evet dedi. Alırken de kesmiyor. Zaten kesilmişi var dedi.
Пожалуйста. Afiyet olsun.
Kuncuk. Buğday bu ya.
Abi kara buğday.
Siyah pirinç, siyah Çin pirinci.
Abi kara buğday ya hiç mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim Türkiye'de kanka bir tek siyah ekmeği kalamarın mürekkebiyle yapıyorlar. Bizim orada kara buğdayda bu kadar koyu olmuyor. Net koyu olmuyor. Ve ayrıyeten bizim orada Türkiye'de yapılırken de bu hamurunda siyahlık katması için mürekkebi açıp ilk önce suyla açıp sonra una karıştırıyorlar.
Thank you so much. Teşekkür ederiz.
Bu da kısa bir bilgi. Festival videosunda ne arıyor?
Hocam şurada cağ kebabı gördüm. Ucundan bir cağ kebabı yiyecektim. Anasına. <laughs> Hocam şunu göstereyim. Hocam gördüğünüz gibi. Al abi gel tadına bak. Sen cağ kebabı yedin mi hayatında hiç?
Ben yedim.
Ben yemedim. Ben cağ kebabı yemedim hayatımda.
Ben yedim.
Не переживай, английским тоже научился. Еще мне 3 года есть на учебу.
Normal mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi güzel.
Ya siz de ben video çekmeye. <laughs> Abi bir tane gösterken dedik ki videoya content çıksın. 25 dakikadır tartıştık kara buğday ekmeği mi? Abi altı üstü cağ kebap ama güzel, neyse cağ kebabı güzel, devam edelim abi. Abi şimdi festival bitti. Festival bitince bir çile başlıyor. Eve gitme çilesi. Niye? Yaklaşık 150 bin kişi aynı mekana gelirse ve 12'de de festival biterse yaklaşık 100 bin kişi aynı anda bir yere doğru dağılacak. Metro da kapalı, nasıl dağılacak? Gördüğünüz gibi burada teşkocu taksiciler bekliyor. Normalde 100 grivneye gideceğiniz yeri size 500 grivneye, yani örnek veriyorum 30 liraya gidecekken 150 lira diyorlar. Uber'de söylemeniz imkansız. Uber'de çok fazla talepten dolayı 3-4 kat fiyat gösteriyor. Normalde bizim evimiz 5 kilometre uzaklıkta. Yani yaklaşık normalde 70-80 grivna, buraya 100 grivneye geldik mesela. Ama şu anda bakıyoruz 300-400 grivna. Parası da önemli değil. Söyleyelim diyoruz. Gelmiyor. İşte çile dediğim bu. Atlas Weekend'e gelecekler. Dönüş içinde bir taksiciyle anlaşsınlar. Abi ben 12.30'da buradayım. Sen de 12.30'da burada ol ama yine çok para ister. Çünkü buraya gelmek çok sıkıntılı. Birçok taksiciyle konuştum. Ya dediler en çok Kiev'deki en çok parayı Atlas Weekend'den kazanıyoruz. Ama oraya gidemiyorsun ki, hani müşteriyi alsan çok para kazanıyorsun. Normalden 3-4 kat. Ama buraya gelemiyorlarmış bile taksiciler. Herkes kendince dertli. Hocam boş muyuz? Kızlar iki kişi mi bineceğiniz?